Değerli dostlar, aracımız iki bin on bir model Linea. Bu aracı kaporta, boya ve mekanik ekspertizi yaptık. Değerli dostlar, aracımızın kaporta, boya ve motorunu inceledik. Ustamdan kaporta boya hakkında bilgi alalım. Evet usta.
Ustam, aracın şaselerinde herhangi bir sıkıntısı yok. Motor kabuğu düzelip boyanmış. Çamurluğumuz boyalı. Kapımız orijinal. Kapımız orijinal. Marşpiyerimiz orijinal. Tavanımız orijinal ama hafiften güneş yanıkları başlamış. Çamurluğumuz boyalı. Bagaj kapağımız boyalı. Çamurluğumuz boyalı. Kapımız boyalı. Kapımız boyalı. Çamurluğumuz değişmiş.
Değerli dostlar, sizleri de Başkent Oto Ekspertiz Merkezi'ne bekliyoruz.